Heronlar tespit etti, savaş uçakları nokta atışı yaptı. Türk savaş uçakları sabaha kadar Irak'ın kuzeyindeki terör kamplarını bombaladı. Hakkari Çukurca'daki mayınlı saldırı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni harekete geçirdi. Cumhurbaşkanı Gül'ün Ankara'da yeni komuta kademesiyle bir araya gelişinin ardından operasyon için düğmeye basıldı. Talimatla birlikte hareketlilik başladı. Öncelikle Batman'dan havalanan Heronlar sınırdaki P K K kamplarını belirledi. Hedefte Kandil, Hakurk, Avaşin, Basyan, Zap ve Metina bölgesindeki altmış farklı bölge vardı. Saatler akşam sekizi gösterdiğinde Diyarbakır ikinci Taktik Hava Kuvvet Komutanlığı sekizinci Ana Jet Üssü'nde hazırlıklar tamamlandı. Çok sayıda F on altı savaş uçağı havalanarak belirlenen terör yuvalarına bomba yağdırdı. Hava harekatının ikinci dalgası ise sahurda gerçekleşti. Komutanlıktan havalanan altı F on altı Kandil ve Zap bölgelerini bombardımana tuttu. Askeri çevrelerin son yılların en büyük operasyonu olarak nitelendirdiği operasyonda P K K kamplarının büyük bir bölümü ilk kez aynı anda bombalandı. Harekatta sığınak delen bomba olarak bilinen buster bunker füzelerinin de kullanıldığı öğrenildi. Operasyonların ardından Genelkurmay harekatla ilgili açıklama yaptı. O açıklamaya göre hava operasyonunun yanı sıra yüz altmış sekiz hedefte Hakkari Derecik taburundan top ve obüslerle ateş altına alındı. Görevlerini başarıyla tamamlayan uçakların emniyetle üslerine döndüğü operasyonda sadece bölücü terör örgütünün hedef alındığı ve sivil halkın olumsuz etkilenmemesi için gerekli hassasiyetin gösterildiği belirtildi. Benzer operasyonların terör örgütü P K K etkisiz hale getirilinceye kadar devam edeceğinin ise altı çizildi.